Sevda bana düşman mı, kader mi pusu? Herkes gülmeyi öğrendi, bana kaldı susuşu. Kalbim müebbet yedi, suçum sevmekti. Bu hayat cellat gibi, yok kimsenin umudu. Duvarlar dinliyor beni, geceler ihbarcı. Kalbim sabıkalı, sevda dosyam kabarık. Herkes güldü geçti, ben kaldım enkazda. Mutluluk vitrin işi, benim kalbim hep kırık. Bir sigara daha yaktım, dumanı dert kokar. İçimdeki çocuk büyümez, hep korkak. Sordum Tanrı'ya neden hep beni sınar. Cevap gelmedi, yine gökyüzü ortak. Dost dediklerim vardı çıkar saatinde. Gülüşler satılıkmış, fiyatı menfaatinde. Ben iyiydim fazla, o yüzden kaybettim. Bu dünyada saf olmak suçlar listesinde. Sevda bana düşman mı, kader mi pusu? Herkes gülmeyi öğrendi, bana kaldı susuşu. Kalbim müebbet yedi, suçum sevmekti. Bu hayat cellat gibi, yok kimsenin umudu. Sevda bana düşman mı, kader mi pusu? Herkes gülmeyi öğrendi, bana kaldı susuşu. Kalbim müebbet yedi, suçum sevmekti. Bu hayat cellat gibi, yok kimsenin umudu.